Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Estağfirullah. Veylun likulli humezetin lümeze. Ellezî cema'a mâlen ve addede ila ahir sure. Sadakallahul azim. Bugünkü dersimizin konusu insanın kendi kusurlarını bilmesinin yolunu tarif edeceğiz. Bir insan kendi kusurunu nasıl bilebilir? Şimdi daha ağırlıklı bizim kusur dediğimiz şey kötü huylardır. Kötü huyların evvela 7'ye ayrılır. Her 7 huyda 10'ar taneden 70 eder. Bu 70 iyi huyun karşılığı 70 kötü huy vardır. Mesela tevazuun karşılığı kibirdir. Tevazuun karşılığı kibirdir. Cimriliğin karşılığı cömertliktir. İşte böyle her iyi huyun karşılığında bir kötü huy vardır. İyi huylu olan şahıs doğru yoldadır. Kötü huylu olan şahıs da kendi huyunu beğendiğinden dolayı o da eğri yoldadır. Adam diyor, bir günde 40 rekat namaz kılıyor. 40 rekat namaz kılarken her rekatında İhdinas sıratal müstakim, Ya Rabbi bizi doğru yola hidayet et diyor. Yani eğri yolda bırakma. Doğru yol nedir? İyi huylardır. Eğri yol nedir? Kötü huylardır. Ya Rabbi kötü huyun içinde bırakma. Neden? Bak arkadaş, kötü huy dünyada seni rahat ettirir icabında. O huya uyarak karnın şişini indirirsin. Hasetlendiğin adama istediğin lafı söylersin. Küçük gördüğün adama istediğin lafı söylersin. Kızdığın adama istediğin lafı söylersin. Beğenmediğin adama istediğin lafı söylersin. Ama bu kötü huylar yani sen ölünce seni bırakmıyorlar.
Bunu unutmayacaksın. Can çıkar, huy çıkmaz. Ne demek bunun manası? Bir adamın bedeninden canı çıkar ama huyu çıkmaz. O huy onunla beraber doğru kabire gider. Eğer iyi huyluysa Allahü Teala o iyi huyları güzel suretler şekline sokar. 15-16 yaşında oğlanlar, delikanlılar, yani dünyada neyi beğeniyorsa o suretlerde gelir. Kim? İyi huyları. Kötü huylar da dünyada en çirkin neyi gördü mesela yılan, akrep, bunlar da kötü huy. İnsanın kötü huyları da kabirde ona akrep olarak, yılan olarak gelir. Bazen insan filmlerde görüyor. Biz mesela kendisini görmedik ama mesela Keloğlan masallarında yapmış adam yedi başlı bir yılan gösteriyor masalda. Ama vardır yani yedi başlı bir yılan. O masaldan alınmış ama eğer bir insanın kötü huyu daha çok kişiyi incittiyse onun kötü huyu daha çok yılan başıyla gelir. Mesela bir kötü huyu var. Bir kişiyi incitmiş, iki kişi o kötü huyuyla devamlı bir kişiyi incitmiş, iki kişiyi incitmiş, beş kişiyi incitmiş diyelim. Bu iki başlı, üç başlı, beş başlı olur. Ama daha çok kişileri, bütün insanları incittiyse bu seferki o kötü huy 99 başlı yılan şeklinde gelir. Neden? Senin yani o kötü huyunla herkesi bir incittin bir anda, sen de bu kötü huyundan dolayı bir anda 99 başlı yılanla sokulacaksın, onun azabını çekeceksin. Ne oldu şimdi? Yani insan ölmeyle kötü huydan kurtulacağını zannediyor. Hayır, hayır. Kötü huy onunla beraber gidiyor ve kötü huy kötü suretler şeklinde kendisini buluyor. Bedeni çürüse bile her gün rüya görüyoruz. Rüya gören adamın bedeniyle bir mesela her ne kadar rüya gören adam Rüyasında birçok denize düşüyor, gövden düşüyor fakat gövdesi yatakta duruyor, hiçbir yerde bir şey olmuyor yani. Ama adam düşerken gövden düşerken yine gövdesiyle düşüyor, öyle görünüyor. Denizde boğulurken yine gövdesiyle boğuluyor. İşte beden çürüse bile yine azap olursa beden var gibi azap olacaktır. Neden? Bunun böyle olduğunu Cenab-ı Allah alemi misalde göstere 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 gösteriyor yani. Beden bak yatıyor. Mesela rüyasında onu iki kişi döge döge geber diyorlar. Ama kalkıyor bakıyor ki o bacağını da kırdılar. Hatta budunu da kırdılar mesela rüyasında. Kalkıyor bakıyor ki çok şükür bacağım budum kırılmamış diyor. Demek ki bedene tesir etmiyor yani. Beden hiç orada iş görmüyor. İş gören başka ruhtur. İşte o ruh nasıl böyle rüyada dövülüyor, sövülüyor, azap oluyorsa kabirde bedeni çürüse bile o kötü huyla. Bak şimdi adam namaz kıldı, abdest aldı, çok güzel namaz kıldı, çok güzel abdest aldı. Hemen kabirde başucuna 17-18 yaşında gayet güzel, yakışıklı bir delikanlı gelmiş. Sen kimsin? Ben namazım. Yarın da tutmuş bir adam gelmiş ama o oğlanın gözü kör bu sefer. Ne oldu? Ben senin falan günkü namazın ondan filan vacibi eksik yaptın. Onun için bir gözü kör şeklinde geldim diyecektir eksik olunca da. Bunu Cenab-ı Allah bunları eksiğimizi, kusurumuzu üzüntülüye, yani biz üzüntü çekeceğiz. Azaptır onun manası. Kabir azabı haktır. Kabir azabı haktır. Şimdi ne oluyor? Ne olacak ya? Biz diyoruz ki ya Rabbi bizi bir günde 40 rekat namaz kılıyoruz. Bak 17 farz, 3 vacip, 20 de sünnet, 40 rekatta o 40 kere ihdina sıradan ya Rabbi bizi eğri yoldan kurtar. Eğri yolda kötü huy. Adam kötü huyuna bakacak. Bende haset var mı? Bende kin var mı? Bende buğuz var mı? Bende ucup var mı? Bende cimrilik var mı? Bende kendini beğenmek var mı? Bakacak. Bunlar kötü huy. Arkadaşlarına soracak. Arkadaşlar ama şimdi bu huyları böyle herkes kötü huyun içinde olduğu için onu kötü bilmiyor ki. Mesela adam kendinin kötü huyu var. Haset.
Oturduğu zaman hasetlendiği adamı rahat rahat konuşuyor. Öteki de haset. Şimdi haset olanlar bu hastalığın farkına varırlar mı? Biz hasetiz derler mi? Hepsi haset çünkü. Ama haset olmayan belki onun haset olmayan bir adam bakar, ha bunlar hasetti diye farkına varabilir. Ama herkes hasta olduğu için kimse o hastalığın farkına ne yapmıyor? Varmıyor. Dert ne? O hastalığın farkına vardırmak istiyoruz. Bizim derdimiz bu. Başka bir şey değil. Peki o zaman insan kendi kusurlarını bilmesinin yolu dörttür. Ya neymiş? Dört tane kendini kusurunu bilebilmek için dört yol vardır. Eğer Allah bir kuluna hayır murad ederse ona kendi kusurlarını öğretir. Eğer Allah sana hayır murad ederse kendi kusurunu kendin bilirsin. O zaman kusurunu bilmek kadar ariflik yoktur. En güzel arif kendi kusurunu bilendir. Ama kendi kusurunu görmeyen, başkasının kusurunu gören adam ise yanlıştır, eğri yoldadır. Neden? Atalarımız söylemiş. Alemin önündeki, yani alemin gözünün önündeki kılı görür, gözünün önünde kıl var der. Kendi önündeki sabun okunu ne yapmaz? Bak, alemin önündeki, yani alemin gözünün önündeki kılı görür, kendi gözünün önündeki oku görmüyor herif. O adamın sen dışarıda gördüğün adamın ufak bir şeyi var, kötü huyu var. Senin gördüğün sendeki huy daha büyük ama kendi huyunu ne yapmıyor? Görmüyor. Şimdi bir insan kendi kötü huyunu bilebilmesi için en güzel yol, kalbin kusurlarını bilen, gizli afetlere muttali olan bir mürşidi kamili bulmaktır. Mürşidi kamil mesela bulduk mürşidi kamil. Mürşidi kamil bize ne yaptı? Virt verdi evvela. Bak yavrum, bu virdini kaçırtmayacaksın. Bir neymiş? Bu virdini kaçırtmayacaksın, virdini çekeceksin. İki, namazlardan sonra namazı kılsan bile doğru dürüst kılamadığından dolayı namazın sonunda 33 defa estağfirullah, estağfirullah diyeceksin.
Akşam olunca oturacaksın namazdan sonra mürşidinle rabıtan koptu mu, günlük vazifeni yaptın mı, yapmadın mı? Aradaki rabıtayı bağlamak için tekrar bir düşüneceksin, aklını başına toplayacaksın. Eğer ki koptuysa tekrar yeniden ne yapmak lazımsa yeniden bağlanacaksın. Çünkü mürşit seni kötü huylardan ve çirkin ahlaklardan temizlemek için. Eğer bir insan 5 vakit namazını kılarsa ve hakkıyla kılarsa o adamı Allah da kusurunu gösterir. Ama namaz kılarken dahi o kötü huyunun arkasındaysa, bak şimdi namaz kılarken dahi o kötünün arkasındaysa, ağzı ihtine sıratal müstakim derken halen başkalarıyla uğraşıyorsa, başkalarıyla çekiştiriyorsa, o adama kurtuluş yolu yoktur. Birinci kurtuluş yolu nedir? Mürşidi kamildir. Mürşidi kamile bağlandıktan sonra verdiği vazifeyi hakkıyla yaparsan, eğer geç 40 sene sonra, 50 sene sonra devam edersen yavaş yavaş kötü huylar gider, onun yerine iyi ahlaklar gelir. Çünkü zikrine fikrine devam edersen, senin zikrine fikrine devam ettiğini görünce, mesela şimdi camiye cemaate devam edersen, camiye gitmeyen adamlar senden ayrılırlar. Zikrine fikrine devam edersen, mesela bak zikrine fikrine devam edersen, zikri fikri olmayanlar senden ayrılırlar. Hatta namaz kılıp estağfurullah diyen adamlar bile senden ayrılıyorlar. Sen estağfurullah deyince kadar beklemiyorlar. Bak sen estağfurullah demek, kusurlu adamlarla bile seni mürşit beraber çıkarmak istemiyor. Onlar gitsinler, sen sonra çık. Çünkü çıkıverince günah işleyeceksiniz diyor mürşit. Şimdi anladın mı? Şimdi mürşit neye yararmış? Mürşidi sen anlayamazsın ki. Mürşidin verdiği her vazife bir huyu, bir çirkin huyu temizlemek içindir. Ama sen farkında olmazsın. 40 sene sonra erer ama hiç ermezsen ha. İkincisi, sadık bir dost olmalı. Mürşidi kamil bulamadı. Sadık bir dost olacak. O dost sadıklardan olacak, sıddıklardan olacak, dinine çok bağlı olacak. Sen ona bakacaksın, o dinine nasıl bağlıysa sen de öyle bağlı olacaksın. Ondan sonra onu kendine kaim tayin edeceksin. Yani ona diyeceksin ki arkadaş sen benim kayyumum ol. Benim bir kusurum olduğunda, yani benim kaim, yani kaim makam, benim yerime kendini koy. Benim ufacık bir kusurum oldu mu muhakkak söylemelisin. Ben kusurumun farkına varmıyorum. Benim kusurumu sen söyle diyecektir. Hazreti Ömer ne dedi? Bak şimdi neydi dikkat et. Bana kusurlarımı söyleyen kimseye Allah rahmet etsin diye Hutbada bağırdı, her hutbada. Benim kusurlarımı söyleyene Allah rahmet etsin deyince rahatça gelip onun kusurunu söylediler. Neden? Çünkü dua ediyor. Efendim biz şöyle bir kusur görüyoruz diye. Ne kadar mesela, hatta Hazreti Ömer zamanın doğru dürüst en mütedeyyin adamlarından bir tanesi, burnunu ört bakan adamlardan bir tanesi kim? Selman-ı Farisi, mütedeyyin adam. Selman-ı Farisi'yi görünce soruyor. Ben işimden insanlarla soruşturamıyorum. Sen geldin, hoş geldin, safa geldin. İnsanlar benim huylarım hususunda, benim bir eksiğim hususunda neyi söylüyorlar diyor. O da diyor ki efendim koskoca halifenin kusurunu biz mi söyleyeceğiz? Yahu ben samimi dost olarak sana soruyorum Allah aşkına, varsa bir kusurum söyle. Duydum diyor. Yemeğe, sofraya iki yemek koyuyormuşsun. Birini akşam gece gündüz yiyormuşsun, yani iki katı koymuşsun. Birini gündüz yiyormuşsun, birini gece yiyormuşsun. Bir de iki kat elbisen varmış. O zaman Hazreti Ömer diyor ki daha evvel bunu söylediler, ben bu huyumdan vazgeçtim. Başka bir şey var mı diyor bak şimdi. Bak, kendi huyunu, kötü huyunu soruyor. Ondan sonra o bitiyor, ondan sonra Huzeyfe'ye dek geliyor. Huzeyfe, sen Resulullah'ın sırdaşısın. Resulullah bütün münafıkların isimlerini verdiydi sana. Söyle Allah aşkına, bende münafıklık var mıdır? Ya o bana ne dedi? Kimseye bu sırrı söyleme dedi. Bu sırrı kimseye söyleme dedi. Sakın sen sen ol. Sen mesela sağlam bir kişisin. Sana söyleyeyim ama sakın ha bir daha bana sorma. Hiçbir kimse de böyle bir şeye tevessül etmesin dedi. Çünkü biliyorsun ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem benim verdiğim sırrı kimseye söyleme dedi. Ama ben sende yani o şeyi eksiği görmüyorum, nifak görmüyorum dedi. Ben sende nifak görmüyorum dedi. İşte böyle kendi kusurunu araştıran adam olursa belki kusurunun farkına varabilir. Ne yazık ki şimdi böyle doğru dürüst adamları bulmak çok zor. Arkadaş olanlar böyle düzgün arkadaşları bulmak zor almıştır. Bizim arkadaşlarımızın çoğu dalgavuktur. Dalgavuk ne demek? Senin kusurlarını gizlemede büyük rol oynarlar. Kusurlarını sana söylemezler. Yüzüne söylemezler, arkandan çekiştiri çekiştiri Rahat edemezler yani kusurları söyleyeyim. Ama yüzüne geldi mi, yüzüne de hiçbir eksiğini ne yapmazlar söyle. Bunlara ne denir? Kişinin eksiğini yüzüne söylemeyen, arkasından çekiştiren dalgavuk. Dalgavuklar çoğalmış. Veyahut dalgavuk değildir. Hasettir. Senin yükselmeni istemez. Kendi kendine der ki, varsın bu kötüyü de bunda olsun da bu da cehenneme gitsin diye haset ya. Nasıl olsa ben cehenneme gideceğim. Bu kötüyü de bu adama söylemeyelim. Bu adam da cehenneme hasedinden söylemez. Veya öyle hasetler vardır ki, öyle bozuk düzen arkadaşlar vardır ki, mahsusdan eğri olmayan bir şeyi eğri gösterirler. Neymiş? Mahsusdan eğri olmayan bir şeyi eğri gösterirler. Evet.